Evet, şimdi Akçay'dan devam edelim. Bakalım. Önce görevlerimizi yapalım. Mektubumuzu verelim. Bu ekran niye böyle lan? Ekran bayağı tuhaf. Belki şehre girdiğimde düzelir. Deneyelim bakalım. İlerleyelim şehre doğru. Olmazsa görüntü keskinleştirmeden falan kaynaklanıyor olabilir. Onu bir kapatırım. Lan burada ne suç dedim de seni tanıyorum diyor bu. Oh. Hadi bakalım. Evet. Sıkıntı var ya bu. Her şey bulanık. İlginç. Bakayım şeyim var mı hiç? Yok. Şurada bir deri falan ihtiyacım olacak herhalde. Oo, bayağı bir var. Çok fazla taşıyorsun diyor, Allah kahretsin. Demirim yok. Bakayım şundan birazcık yapayım. Tamam. İçeri gidip satalım onları. Şunu bir ayarlayayım ya. Nerede o? Ekran, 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 ekran bir. Görüntü keskinleştirme falan nereden çıkıyor diyor.
Give a holler if you have any questions.
Bu da değil ki. Evet, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Anlamadım niye böyle olduğunu.
We've got small.
Şuradan satalım şu gereksiz şeyleri. Burada ne var? Orkestra. Bu ne lan? Ha, heavy armor. Sat bunları. Kullanmıyorum. Bunlar benimkilerden daha iyi. Bunlar dursunlar bakalım şimdi. Belki ya da sat gitsin ya. Olur.
Sat bunu. Belki yakarım. Saat. Dursun. Tamamdır.
Good doing business with you.
Görüntünün niye böyle olduğunu anlamadım. Tuhaf bir şekilde.
Need something?
<coughs> Bakalım. Gidip mektubumuzu verelim. Devi öldürelim. Eve gidip yatalım, uyuyalım. Strav yumak mıdır nedir ondan bulmam da gerekiyor ama.
Looking for my husband, Nazim? Check the Jarl's backside. That's usually where he's.
Welcome, child. Yorick's sister. Thank you for this.
Tamamdır.
You're covered.
Are you married?
Güzel. 500 altın beleş.
Fans talking to a married woman. Why? Am I that interesting?
Evet, şu bulanıklık nereden geliyor acaba? Yorgunluktan geliyor galiba ya. Onu bir geçirelim. Han nerede vardı? Han.
Be careful!
Wait, I know you.
Burası. Aa, bir dakika dur. Buradan da bir şey almam gerekiyor.
Take a good look around. I'm sure you'll find what you're looking for. Everything's... Take a look.
Şuradan belki bulurum. Heh, burada. 3 tane alalım. Hatta 4 tane alayım, ne olur ne olmaz. Thank you. Başka bir şey lazım mı? Lazım olacağını sanmıyorum. Bakayım burada. Geç. Bunlar dursunlar. Sat, sat. Sat. Tamam, bu kadar.
Do come back.
Şimdi gidip bir yerde bir uyuyalım. Yemek yiyelim. Ondan sonra da yolumuza çıkalım.
Come on. I'm sure we got something.
Ama önce bir han bulmam lazım. Buradaki han neredeydi acaba? Aa, ilginç. Burası simya yer.
I need
Bernard Mayer. Sanırım burasıydı.
Come on in. Just stoke the fire. Take a seat and get the cold out.
Uyumak istiyorum hocam, uyumak.
Security in Whiterun is terrible. Shameful.
If it's worth, sure thing.
Heh.
It's yours for it. I'll show you to your room right this. Oh, did you need something? Anything else? Let me know.
Burasından. Göster odam nerede?
Mm-hmm.
Burası sanırım. 24 saat uyusun karakter. Yemeklik de bayağı bir şey yapmam gerekecek bu arada ya. Yemeklerim bitiyor. Bakalım, bakacağız bir çaresine.
Is anything else you need?
Beast Love. Evet. Kurt adamlıktan kurtulmam da gerekiyor tabi.
If it works.
Food diyelim bakalım.
How about chopping up some wood for the fire?
Şimdilik böyle iyi. Gidelim dışarı. Devimizi avlayalım, evimize gidelim.
Stall so I can run a merchant's trade.
Ha, şurada hemen. Bunu yapmayı unutmayalım. Şu illüzyon 100 olmadı ya. Olsa da rahat rahat level kassam. Gerçi level kasmak da sıkıntı oluyor ki ya. Çok güçlü düşmanlar çıkıyor bu sefer de karşına. Demircilik, simya ve enchant'ı yüzlemem lazım. Ondan sonra oyun kolaylaşacak bayağı bir. Asıl soru şimdi benim bu devleri nasıl öldüreceğim? O da var. Khajiitler. Bu niye koşuyorlar önden önden? Evet, hastalık başa bela. Aa, o ne lan, orada bir savaş dönüyor ama. Şurada bir F5 diyelim. Necromancer. Sıkıntılı. Çok fazla kıpır kıpır. Şuradan Elemental Flare neydi? 5'te. Yo, sıkıntı işte. Sabercat. Tamam, direkt ona odaklandı. Güzel. Güzel. Hepsini öldürdük rahat rahat. Alalım hepsini. Her şeyi. Diğer öldürdüğümüz yaratık nereye gitti? Zombi her şey. Burada. Alalım alalım. Evet, devam. Şimdi. Kaç tane bastım hala level atlamadı bu şey. Şimdi bu devi nasıl öldüreceğiz? O da var. Bir tane var galiba. Bakayım, yok. İki tane var ama bir tanesini öldürsem yetiyor. Şunu bir canlandıralım. F5'imize basalım. Ve saldır.
Saldır saldır saldır. Şimdi şuradan glass nerede? Glass burada mı? Yok değil. Şunu da sol elimize alalım. Bir anda bana döndü. Kaç. Bana dönmemesi lazım. Zamanımızı alacak bir tık. Aa, evet. Kamerayı da mahvediyor bunun saldırıları. Evet. Dodge. Oğlum ne biçim bir şey yapıyor ya bu. Sal. Evet. Bir tık indirdik canını. Şey bekleyelim bakalım. Büyünün dolmasını bekleyelim biraz. Tekrardan ateş şeyi çağıracağım. Aa, buradayken saldırabiliyor mu bu bana? Böyle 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 öldürürüm ben bunu. Tabii okum bitmezse. Ve diğeri de geliyor mu lan yoksa ne yapıyor? Aa, buraya çıkmaya başladı. Diğeri de geliyor. Allah kahretsin. Aa, şimdi ikisiyle birlikte uğraşmak çok zor. Anladık hocam, hava soğuk, ne yapalım? Diğeri de sıkışmaz ki şöyle. Benim ateş şeyi tabii ki de bug'a girdi. Gidip yanlışına saldırıyor, Allah kahretsin. İyi ya, bayağı vurduk. Havai fişek atıyor. Al bakayım sen bununla oyna. Ork oklarına geçtik.
Evet ve okumuz kalmadı. Seninle bir derdim yok hocam. Okum bitti. Bound Bow var mı acaba ya? Aldım mı onu hiç? Çıktım karşıma. Aldım mı almadım mı hatırlamıyorum ama almamışım. Çok kötü. Şunu basalım tekrardan. Aa evet. Bunu yaptım. Evet, devlerle uğraşmayacağız hocam. Boş boşuna zamanımı kaybettim. Belki çağrı yayı falan olsa sınırsız okum olurdu. O zaman yapardım da bir şeyler. O zamana kadar bunu yenmem imkansız gibi görünüyor. Bakayım. Aynen. Unlucky. Görevi iptal edelim şimdilik. Ve evimize gidelim. Evimiz. Riverwood. Ergen lan benim evim neredeydi? Evimin nerede olduğunu unuttum. Ha benim evim üstteydi lan, doğru ya. Çantada almıştım evi, anımı satayım. Şimdi o zaman ne yapacağız? Akçay'a gidip Akçay'dan Issız Kent'e mi gitsem yoksa direkt yürüsem mi? Issız Kent'e gideyim ya. Ne yaptığımı da hatırlamıyorum ki hiç. Issız Kent'e gidip evime de gideyim. Sonra durayım. Evin dekorasyonlarını yapayım. Uğraşmayacağım daha fazla görevle falan. 500 altınımı aldım. Aa, 75 oldu nihayet. Şunları toplayalım, belki yemek yaparız. Şimdi Issız Kent'e gidelim.
Need a ride? Where do you want to go?
Issız Kent. Daha önce gitmiştim lan ben. Sanki Solitude.
Climb and back and we'll be off.
Ha, ilginç.
You ever met one of them cats? She. Here to
Oo. Ha, evet, bunu unuttuk. Direkt evime gidiyorum. Hiç zaman kaybetmeden. Bu taraftan da herhalde. Bakayım. Aynen. Daha çok şu tarafa doğru. Açlı bitireyim de en azından. Aa, harika. Yemekler cidden suyunu çekiyor.
Allah evet. Doğru yoldayım değil mi ya? Yok değil. Şu tarafa doğru. Bu ne ya? Allah kahretsin çıyan. Çıyan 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 çıyan. Sal beni. Şurada bir kayıt alalım da. Evet, evimizi gördük. Canını fulleyelim, ne olur olmaz. Evet, yarım kalmış evim. Harika. Kütük almıştım ben değil mi ya? Almıştım. Almışım. Şimdi girelim. Ah, hadi bakalım. Skyrim. Aa evet. İki tane de çivi lazım. Demirim vardır inşallah burada. Burada yok. Buraya mı attım her şeyi? Aynen. Şunların hepsini bir alayım. Silahlara gerek yok. Stable. Hiçbirine gerek yok. Eve girelim. Şunları bir toplayayım. Ne ektiysem artık.
Açalım evimizi. Yatağı yapalım hemen. Double bed. Şimdi şuradan seçim. Aa, gerçi onu dışarıdan ayarlıyorduk, doğru. Unuttum. Dın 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 dın. Koşalım. Library, kitchen, library. Greenhouse, evet. Enchantment Tower, bedroom, north wing, trophy room. Bunu yapalım. Kitchen diyelim ya. Şimdi girelim içeri. Allah Allah. Neyi yanlış yaptık ki? Ne doğru ya. Ben sürekli unutuyorum. İçeriden değil dışarıdan yapılacağını. Evet, karakter donuyor tabi. Kitchen doors mu? Lan hayır dur. Mutfaktan değil. Her şeyi bir kaldır. Main hall. House. Evet tamam. Hepsini aynı anda yapamıyorduk. Tamamdır. İçeriye doğru. Şimdi girelim bakalım seramıza. Muhteşem. Şimdi large planter. Ne diyor? Çivi ve kil eksik. Çivi ve kil. Hepsinde aynı mı? Hepsinde aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen 6 tane. Her şey var. Çiviyle kil eksik. İlginç. Kil toplayabileceğim bir yer var mı acaba? <coughs> Kili şu su yakınlarından topluyorduk. Su nerede? Bir bakacağım hemen seriden. Bulabilirsem.
Buralarda bir yerde vardır belki. Aa, evet. Tabii ki de bulamadım. Neyse, daha sonra bakarım. Orada iki tane düşman gösteriyor. Neyi Allah kahretsin sizi, kaç. Ya Allah'ım, o niye böyle oldu şimdi? Evimde de güvenli değilim ki bunlara karşı. F5 basalım hemen benden uzaktalarken. Tamam. Gizlendim. Şşş, gizli gizli. Eve giriyorum. Bitkilerimi ekiyorum. Gidiyoruz. Of lan, nereden çıktı ya bunlar? Şimdi ne var bende bakalım. Creep Cluster var. Ek. Creep Cluster'ları bir ekelim. Fazla bir şey yok zaten. Scalyphobia var. Ek. Nerede? Scalyphobia. Ek. Ekelim, ekelim. Scalyphobia. Başka ne var? Blitzword. Bu can için kullanılıyordu herhalde. Bunu ekeyim. Bleeding Crown, Blue Mountain. Imstall, evet, bu ikisi can yapıyordu. Başka ne var? Nightshade. Şu bir tanesi şey için enchant, bir tanesi stamina için falan da bunların. Bir tanesi de can. O yüzden hepsini ekelim. Başka ne var? Bakayım. Bir tane de Mora Tapınağı'na ekelim. Evet ve bugünlük bu kadar. Yorgunum. Yatıyorum ben. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Daha doğrusu kendine iyi bak lan Ensar. <laughs> Zaten bir tek seni izliyor.